Merhaba arkadaşlar. 3 tane kral tacı kazıyacağız yine. Bakalım bu 3 kart daha kar edebilecek miyiz? İlk sıra boş. İkinci sıra da boş. Üçüncü sıra da boş. Evet, yukarıdan aşağı yüzük tutmadı. Demek ki hazinede tutmayacak. Evet, tutmayacak dedik ama. Evet. 2000 lira. İkinci oyun ilk sıra boş. İkinci sıra boş. Ve üçüncü sıra da boş. Evet. Burada 3 tane altın para varmış. Evet, bir de para destesi bulduk. Bu da 1000 lira. Evet, ilk kartımızdan 3000 lira çıktı arkadaşlar. Evet, 2 altın, yüzük, kasa. İkinci sıra boş çıktı. Üçüncü sıra boş çıktı. Şura altın para. Şura yüzük, altın paraymış. Bura bilezik, burada altın para. Bari birinden biri tutsana. İkinci oyun ilk sıra boş. İkinci sıra boş. Yani hepsinden çıksana, çıkmaz şimdi. Bir karttan çıktı ya. Evet, bütün sıralar boş burada. Evet, bu kartımız boş çıktı.
Evet, birinci oyun ilk sıra boş. İkinci sıra, evet, ikinci sıra da boş. 3 tane hazine çıktı. 3 tane değilmiş. Evet, bakalım kolyeyi tutturabilecek miyiz? Biraz zor ama. Evet, tutturduk. Zor dedik ama. Sen de iyi bir şey ol. 500 lira olmadı, 500 lira. İkinci oyun ilk sıra, ikinci sıra boş. 3 tane altın, 4 tane olsana. Üçüncü sıra da boş. Evet. Burada 3 altınımız vardı. Dördüncüsü çıkmadı. 3 tane kral tacı kazıdık arkadaşlar. 1500 TL. Buradan 500 lira çıktı. Buradan da 3000 lira çıktı. Buradan çıkmadı. <laughs> Bakıyorum buradan çıkmamış. Şuradan çıktı arkadaşlar. 3000 lira. 3500. 2000 lira kar ettik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.